Bu dersimizde kondansatörlerde yük ve enerji dağılımını inceleyeceğimiz ders kitabımızdaki örnek yirmi dört nokta yedinin çözümünü birlikte yapacağız. Öncelikle Moodle web sayfamızdan ilgili konunun bulunduğu dördüncü haftanın görseller içerisinde ilgili J P G görselimize dokunursak, evet. Sorumuz şu şekilde. Bir C bir kondansatörü yüz yirmi voltluk bir doğru gerilim güç kaynağına bağlanıyor. C bir kondansatörün değeri sekiz mikrofarattır. C bir kondansatörü şekildeki gibi yüz yirmi volt ile yüklendikten sonra güç kaynağından ayrılarak yüksüz bir C iki kondansatörüne, ki değeri dört mikrofarad olan şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlamamız isteniyor. Birincisi, C bir üzerindeki Q sıfır yükünün bulunuşu. Q sıfır yükü başlangıçta yüz yirmi voltluk gerilim altında kondansatörümüzün yüklendiği yük değeri. C birde depolanan enerji miktarını bulmamız isteniyor. C şıkkında C bir yüksüz C ikiye bağlanıp denge durumu oluştuktan sonra, yani bağlantı yapıldıktan sonra yük akışı potansiyelleri eşitleyecek şekilde dağıldıktan sonra her bir kondansatörün yükü ve potansiyel değeri isteniyor ve son olarak da D seçeneğinde de sistemin son enerjisi isteniyor. İlk olarak başlangıçtaki devremizdeki Q sıfır yükünü bulmak için C eşittir Q bölü delta V formülünü kullanabiliriz. Dolayısıyla volt elimizde var yüz yirmi. C birin değerini biliyoruz sekiz çarpı on üzeri eksi altı farad. Buradan Q sıfır yükü dokuz yüz altmış mikrokulomb olarak bulunuyor. B seçeneğinde C birin enerjisi isteniyordu. Enerji için kondansatörlerde bir bölü iki C V kare formülünü kullanabiliriz. Değerlerimizi yerine yazdıktan sonra sağı farad'a çevirmeyi, volt birimini volt olarak almayı unutmuyoruz. Görüldüğü gibi sıfır virgül sıfır elli yedi sekiz Joule değerini elde ediyoruz. Şimdi C bir kondansatörünü yüklü, yani dokuz yüz altmış mikrokulomb yükü bulunan C bir kondansatörünü yüksüz dört mikrofaradlık C iki kondansatörünü şekildeki gibi bağladığımızda ne olacağını irdeleyelim. Öncelikle şekilde görüldüğü gibi eksi levhadaki elektronların bir kısmı daha rahat edeceği, sıkışık bulunduğu bu levhadan daha rahat edeceği C iki levhasına doğru yönelecektir. Bu C iki levhasının üst tarafında da artı yük birikmesine sebep olacaktır.
E, dolayısıyla C ikinin üst plakasındaki eksilerden gelip C birin artı kısımdaki plakasındaki artıların sayısını azaltacaktır. Yani işin özü C birde bulunan dokuz yüz altmış iki mikrofaradlık yük her ikisine bir şekilde dağılacaktır. Peki bu dağılımda e, sınır şartımız ya da neye göre, neye bağlı olacaktır? Tabii ki son durumda dengeye ulaştığında iletkenlerin bir eş potansiyel yüzeyi olması bilgisini kullanırsak, bakın şu şekildeki bütün C birin üst plakası, C ikinin üst plakası ve iletken telimizin bütün noktalarındaki potansiyel bir değerde benzer şekilde eksi plakalardaki şurada görüldüğü gibi e, plakalarında potansiyeli bir eşit değerde olması gerekir. Yani işin özü bunlar birbirine paralel bağlı gibi olacaktır ve potansiyelleri eşit olana kadar yük akışı gerçekleşecektir. Dolayısıyla şimdi elimizdeki denklemleri düşünecek olursak, evet, son durumda birinci kondansatörün C bir kondansatörün ve C iki kondansatörün potansiyel eşit oluşu ve bir de yükün korunumundan dolayı son durumdaki Q bir üssü yükü ile Q iki üssü yükün toplamının dokuz yüz altmış mikrokulon olduğu elimizde ki bilgi. Şimdi bunlara dayanarak denklemimizi çözmek istersek V bir üssünün yerine Q bir üssü bölü C bir, V iki üssünün yerine de Q iki üssü bölü C iki yazarsak böylece toplam Q bir ve Q iki üssüne bağlı iki bilinmeyen iki denklemimiz olmuş olacaktır. Bundan sonrası basit bir matematik işlemi olacaktır. Bu iki bilinmeyen iki denklem çözülürse Q bir üssü altı yüz kırk mikrokulon, Q iki üssü de üç yüz yirmi mikrokulon olarak elde edilecektir. Tabi buradan V bir üssü rahatlıkla bulunabilir. V bir üssü seksen volt şekilde görüldüğü gibi altı yüz kırkın sekize bölümüyle seksen volt elde edilmiş olur. Her iki kondansatör birbirine paralel olduğu için voltların aynı olması gerekir. V ikinin voltunu hesaplamadan seksen diyebileceğimiz gibi istersek Q iki üssü bölü C iki değerlerini yerine koyarak da elde etmek mümkündür. Şimdi son olarak da D seçeneğindeki sistemin son enerjisini hesaplayalım. Yine bunun için bir bölü iki C V kare formülünü kullanabiliriz. İki kondansatör olduğu için ikisini de toplamını alacağız. Dolayısıyla bir bölü iki çarpı sekiz çarpı on üzeri eksi altı farad'a dönüştürmeyi unutmuyoruz. Çarpı seksenin karesi artı C iki kondansatör içinde enerji yazdığımızda burada ilginç bir sonuç ortaya çıkıyor. Son durumdaki enerjimizin sıfır sıfır otuz yedi joule, yani ilk değeri oranla, ilk değerde hemen üstündeydi bakın. Evet. İlk değerdeki oranla düştüğü görülmektedir. Şimdi bu noktada elbette e, enerji kaybının ısıya dönüştüğünü düşünebiliriz. Ancak e, İdeal sistemlerden bahsetmiştik ve bu kablolarında, kablolarında şekilde görülen bağlantı kablolarında e, yeterince ince olmasından dolayı e, direncini de göz ardı ediyoruz işlemlerde. Peki o zaman bu enerji açığı yine de nereden e, kaynaklanıyor olmalı? Sonuçta yüklerimiz hareket ettiği sürece C birden C ikiye akış sırasında bu bir ivmeli hareket olacaktır. Ve e, sürtünme olarak e, ortaya çıkan enerjiyi yani ihmal etsek bile e, e, daha sonraki konumuzda göreceğiz ki buradaki elektronlarımızın hareketleri elektromagnetik e, ışıma olarak dışarıya ısı yaymalarına sebep oluyor. Bu nedenle aradaki e, enerji açığımızda bir sebebi de buradan kaynaklanıyor. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.